Merhaba amca, oy kullandınız mı?
Oo, ben hastayım.
Hastasın. Sadece oy kullandım mı onu soruyorum.
O kullandım.
Kime kullandınız?
Verdim, bir kişiye verdim.
Bir kişiye verdiniz. Kime kullandınız?
AK Parti.
AK Parti'ye. Peki oyların kayıp olduğunu söylüyorlar ve AK Parti sınırda kalmasına rağmen hiç itirazda bulunmadı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi hiçbir bilgim yok.
Sizce neden AK Parti hiç itiraz etmedi?
Yani ikinci turda zaten kazanacak. Ondan dolayı.
Yani bunda da kazandı varsayıyorsunuz.
Yani kazanacak.
Daha önce daha güzeldi ama şu an iyi değil.
Buyurun, oy kullandınız mı?
Oy kullandım tabii.
Kime kullandınız?
Kime vereceğiz?
Kime vermek istediniz?
chp tabii. HDP sonuna kadar. Yeşil Sol Parti.
Ortada partilerin de aynı zamanda Cumhurbaşkanlığının da oylarının kaybolduğunu söylüyorlar. Ne düşünüyorsunuz?
Hepsini çalmışlar. Açık açık konuşun. Hepsini çalmışlar yani. Açık açık konuşun. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz. Söylemeye gerek yok.
Peki Erdoğan başa gelirse tekrar ne olur? Ekonominin durumu ne olur? İnsanların durumu ne olur?
Milletin anası ağlar. Başkası yok. Milletin anası ağlar. Milletin anası zaten ağlamış. Tam ağlar. Bir oyumuz var, o da şerefimizdir. Başka da bir şey söylemiyorum. Bir oyumuz var, o da şerefimizdir. Başka bir şey söylemiyorum yani.
Merhaba, oy kullandınız mı?
Efendim?
Oy kullandınız mı?
Yok, kullanmıyorum. Hastayım, kullanmadım.
Aa, hasta olduğunuz için gitmediniz mi?
He?
Gitseydiniz kime oy verirdiniz?
Bilmiyorum, ben kimseyi tanımıyorum. Bilmem, yabancıyım.
Yabancısınız.
Evet.
Siz oy kullandınız mı?
Kullandım.
Kime kullandınız?
Kılıçdaroğlu verdim.
Merhaba, ikinci turda oy kullanacak mısınız?
Yok baba. Ne için?
İkinci turda oy kullanacak mısınız?
Kullanacağız tabii ya. Nasıl kullanmayacağız ya?
Kime kullanıyoruz oyları?
Kime istersem kullanacağım. Ne olur?
Merhaba, ikinci turda oy kullanmayı düşünüyor musunuz?
Evet.
Kime düşünüyorsunuz? Bilmiyorum. Merhaba amca, oy kullanacak mısınız?
Bilmiyorum.
Oy kullanacak mısınız ikinci turda?
Kullanacağız.
Kime kullanıyoruz oyumuzu?
Kılıçdaroğlu.
Ortada ıslak imzalı belgeler olmasına rağmen oylar yok diyorlar. Sizce bunu nasıl değerlendirirsiniz?
CHP'nin kendi eksikliği yani. Müşahitleri falan eksik hep. Bilmiyorum ya, bu sefer inşallah kazanır kendisi.
İkinci turda oy kullanacak mısınız?
Evet, kullanacağım.
Kime kullanıyoruz oyumuzu?
Kemal Kılıçdaroğlu.
Neden Kemal Kılıçdaroğlu?
Ülkeye bir değişim gelsin, yeni bir heves gelsin, insanlara bir çalışma zevki gelsin. Hırsızlığın, yolsuzluğun, tecavüzün ortadan kalktığına şahit olsun millet. Bunun için temizlik gelsin.
9 milyona yakın oyların kayıp olduğunu söylüyorlar. Sizce oylar nerede?
Bence doğrudur. Çalmışlardır. Her zaman yaptıkları gibi.
Yani sadece oy çalmakla kalmıyorlar. Bütün devlet kurumlarını da soymuşlar, soğana çevirmişler. Kendileri saraylarda, halkı da durumunu görüyorsunuz. Yani ülke Afganistan'a döner diyebilirim. İnsanlar şu an Afganlar nasıl Türkiye'ye kaçıyor, geliyorlar. Türkiye üzerinden Avrupa'ya geçmeye çalışıyorlar. Türkiye'deki insanlar da aynı şekilde Avrupa'ya doğru yol alacaklar.
Son zamanlarda çevrenizde çok çıkan giden oldu mu?
Yani Amerika'ya giden gençlerimiz çok oldu.
Merhaba. İkinci turda sandığa gitmeyi düşünüyor musunuz?
Evet.
Kime oy vereceğiz?
Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Recep Tayyip Erdoğan. Memnun musunuz Recep Tayyip Erdoğan?
Çok memnunuz, evet.
En çok hangi hizmetinden memnunsunuz?
Ya her şeyinden memnunuz yani. Herhangi bir sıkıntı yaşamıyoruz elhamdülillah. Herkeste para bol. Çocuklarımız çalışıyor her yerde. Yani herhangi bir aksaklıkla yaşamıyoruz. Her şey dört dörtlük. Hiçbir eksiğimiz yok elhamdülillah.
Kılıçdaroğlu başa gelirse yönetebilir mi?
Yönetemez diyorum yani. Bilmiyorum yani. Gerçeği daha onu denemedik ama yani ben şahsen onu seçmiyorum, bilmiyorum.
Kılıçdaroğlu'nu seçmemenizin özel bir sebebi var mı?
Sebebi bilmiyorum ama yani tahmin etmiyoruz.
Siz ne söylemek istersiniz?
Ben de yani ne hakkında?
Ne hakkında? Oylar hakkında. Mesela ikinci turda sandığa gidecek misiniz? Giderse oyunuz kim olacak?
Gideceğiz. Biz devletten yanayız. Tayyip Erdoğan.
Tayyip Erdoğan. Memnun musunuz hizmetlerden? Burada son 5 yılda gelişmeler oldu mu mesela?
Tabii ki gelişme oluyor ya, insanın gidişatına da bakacaksın, yaptıklarına da bakacaksın. Yaptıklarından tabii ki memnunuz.
Enflasyonun kötü olduğunu söyleyen, ekonomik kriz yaşıyoruz ve açız diyenler var.
Tabii ki ekonomi var malum. Ekonomi, pahalılık var. Yani diğer partilerin yapacaklarını söylüyor açık.
Sizce ekonomik krizin temel sebebi ne? Ülkeye giren mülteciler olabilir mi?
Ekonomik kriz tabii ki bu dünya çapında bu ekonomik kriz vardır. Avrupa'da öyle. Yani Avrupa'nın beşiğinde millet domatesi salatanı taneyle alıyor. Yani orada akrabalarımız var, telefonlaşıyoruz, taneyle alınıyor. Biz daha kiloyla alıyoruz. Demek ki ekonomimiz iyidir.
Bizimki Avrupa'dan daha iyi diyebilir miyiz?
Tabii ki daha iyidir.
Ekonomimiz Avrupa'nınkinden daha
Tabii ki daha iyidir. Yani akrabalar orada da taneyle alıyoruz diyorlar. Git bakkalda, markette kaç kilo yağ alırsan al, yok öyle şey. Bulunmuyor. Bu gerçektir bu. Akrabalardan soruyoruz yani.